Merhaba arkadaşlar.
Bugün ne yapıyoruz Babişkose?
on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş.
on dört, on beş.
Geri geldim, hop üç.
Benim karakterim, aslında oyundaki karakterim bu.
Arıya dönünce sanki kılıç girmiş gibi değil mi kafasına?
Evet, bir de şu, şu şeyi çok hoşuma gitti. Kafamdaki. Oyunu Roblox'ta BeABee diye bir oyunu oynuyoruz. Ve ben babamla çok sık oynuyorum. Üç buçuk saat oynadığımız oldu.
Evet.
Oyun bağımlılık ediyor. Tavsiye ederim ama çok oynanacağınızı tavsiye etmem. Güzel.
Uzun zaman harcama ya. Oyun güzel de.
Uzun, biz üç buçuk dört saat.
Büyüt bakayım, yukarıdan bak, yukarıdan bak. Şimdi ortada bir bal yeri var.
Orada bakın çiçek satıyoruz.
Sonra da
Upgrade yapmazsanız iki çiçeğe bir bal veriyor. Ama ben de upgrade'ler yüz yirmi bir milyar istediği için yüz yirmi bir milyar. Aa, doğru tahmin etmişim. İstediği için yapmıyoruz. Benim ki üç yüz milyarım var. A F K bıraktım biraz. Burada ne?
aa, orada bir şey var. Şu soldaki ne? Şu ne?
Ne?
Adamın biri A A A mı? Kimmiş o?
Aa, arı olduğunda bile adam çok güzel kostüm var. Bu ne?
O kim ya? Öyle bir şey yok ki oyunda.
Ne?
Ha, oyunda böyle biri yok şu an. A otuz üç A sıfır diye. Hacklemişler mi?
Ey.
Aa, bu ne ya?
Ah. Ah.
Bunu ilk defa görüyorum.
Uh.
Oyun şöyle.
Neyse.
Şu arkadaştaki gibi. Nerede o? Ahmet mi? Ahmet'in pilot bölgesi. Ha. Böyle on gibi başlıyorsunuz.
Böyle başlıyorsunuz. Böyle ta en sona kadar gidiyorsunuz.
Bu arkadaş gibi.
Yumurtalar falan çıkıyor.
E, bak mesela bu bunları açacak. Bekleyin. O kadar parası yok galiba.
Ardeniz. A.
Aa, çıktı galiba. Evet.
A. Uvge, Uvgena.
Başka kim var?
Uvgena. Ha bu. Bu.
Ha, mesela bunun gibi. Böyle açıp açıp götürüyor.
Ee, böyle balınız var.
Siz başkasınınkinde işlem yapamıyorsunuz. Sadece şuradan.
Ko bakın. Ko co-op diyoruz.
Arkadaşlar yardım etsin edemesinler.
Co-op'u açıp hem co-op'u açtı hem de arkadaşınız olan bir kişi o, aynı oyunda olursa birbirinize yardım edebiliyorsunuz.
E, yine başkası geldi. Sadece Rob
Ve yardımlaşarak bu kadar oyunu bitirdik yani. Yeni güncelleme gelmesini çok istiyoruz. Normalde bir günde iki güncelleme geldiğini bile gördük. Çok hızlı geliyor ama nedense iki gündür güncelleme gelmiyor. Onu şaşırdım. Umarım bugün ya da yarın gelir. Yani bütün dünyalar bitti. Hatta ilk baştan göstereyim.
İlk ilk yer gördüğünüz gibi bitik. Her şey bitik.
Daha az çiçek alıyormuşsunuz.
otuz veriyor. otuz ne ya?
Böyle yerleri açıyorsunuz, açıdan yumurtalar çıkıyor değil mi?
otuz ne?
Çiçek çıkıyor, boş çıkıyor.
Bu arada gör, görüntüyü kapattık. Ya e, ya görüntüyü kapattık çünkü görüntü, Roblox'u çekmemiz çok çok donuyor. Sizde de çok donuyordur. Hatta kapatabilirsiniz bile. Ama izleyin yani. İzleyin. Çünkü iyi video olacak. Bu oyunu oynamanızı tavsiye ederim. Biz bitirdik kendisini yani.
Taktikleri ver.
Ana bak. Şimdi fark ettim.
Oyuna başlar başlamaz.
Desert yeri var ya. Bu çöl yerinin yer yeri, yer yeri ne ya?
Hı.
Yer alanı, yer rengi ve buranın rengi aynı.
Hı.
Şimdi fark ettim ya. Oyunu, o günlerdir oynuyoruz oyunu.
Evet.
Şimdi fark ettim.
Taktik ne biliyor musunuz mu? Arkadaş edineceksiniz. Beraber gireceksiniz.
Bir de upgrade'leri unutmayın.
Upgrade'leri hemen yapıp yerleri açacaksınız.
Ben o kadar ya yaptım ki <laughs> yüz yirmi bir milyar istiyor. Bunu çok yükseltmedim. Daha doğrusu çok.
Ortadan girebilirsiniz. Ama ortadan giderseniz ikili açmanız lazım. Sağdan ya da soldan tık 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 açıp bir sonraki dünyaya geçip sonra geri dönüp onları tamamlayabilirsiniz. Çünkü her dünya atladığınızda çiçeklerden aldığınız, aldığınız çiçekler daha doğrusu artıyor.
Ee, bu arada bunu da söyleyeyim. Upgrade'lerin ne işe yaradığını, bu player speed kendi hızımızı arttırıyor. Bu sattığınızda daha fazla geliyor. Sattığınızda hani demiştim ya ilk başta. İki, iki çiçek sattığımızda bir çiçek geliyor. Bir bal geliyor. Onu arttırıyor. Mesela iki tane çiçeğe bir nokta yetmiş beş veriyor.
Bak dört yüz seksene, dört yüz sekseni sat bakalım. dört yüz sekseni sat.
Hiçbir şey etmedi.
dört yüz yirmi verdi.
Evet, normalde yarısını verecekti. Ama upgrade böyle upgrade yapmayacağım.
Sonra worker'lar var.
Upgrade yapmayacağım çünkü e,
Yeni açılacak dünyada kullanılıyor.
aa, bir de şey, bir de worker speed, yani o çalışanlar bunlar var ya.
İşçi arıların
Ana beyaz arı. Beyaz arı var.
beyaz arı da mı çıkmış?
Divine Bee.
Divine da mı varmış? O bize çıkmadı ya.
Ya.
üç, beş tane Mythical var. O karakter mi yoksa şey mi ya?
Evet bir kara karakter.
Yok, Divine diye biri yok ya. O zaman o şey.
Ya adam
Aa, Robux verince mi çıkıyor acaba?
olabilir. Bu bak burada olabilir.
Hmm. Buradan da Robux'u alabiliyorsunuz. Bas bakayım soru işaretine, ne diyor? Eğik'te.
Ne diyor? Epic.
Aa, Divine diye bir şey varmış. yüzde beş ihtimalmiş.
Hay sıfır nokta.
Mythical'dan bile şey daha zor, yarı yarıya.
Aa bakın e, arıları sayayım. Bir ilk başta Epic arıya kadar sanıyordum. Legendary varmış. Legendary'e kadar sanıyorum. Mythical varmış. Mythical kadar diyor Divine varmış.
Divine, evet.
Bir şey diyeceğim. Bize niye çıkmadı o zaman?
Divine.
Adam
Çok zor ihtimalmiş ya.
Adam bak burada da. Adam da burada.
Adam mı kadın mı? Robux'la çıkmış muhtemelen ya.
Burada. Biz ta buradayız. Adama çıkmış, bize çıkmadı. Ama beş tane Mythical var, o da iyi. <laughs>
Aşağıdaki üç tane bir sonraki dünyaya geçince sizde otomatik geliyor.
Biz Mythical çık Biz Mythical çıktı diye bağırıyorduk.
Heh.
Adama Divine çıkmış ya.
Aşağıdaki üç tane bir sonraki dünyada otomatik geliyor. Bu arada şeyleri başlarda yumurtaları açın, hızlıca çiçekleri toplasınlar ama sonradan açmadan dünyaya ilerleyebilirsiniz.
Evet, ben ben yumurtaları şu oyun tamamen bitsin diye açıyorum. Yoksa işime ne yarar ki? Ben sadece böyle bir takıntım var da her şeyin tamamen bitmesini istiyorum.
Ya aslında çiçeklere çabuk saldırıyorlar. İyi topluyorlar da.
Upgrade'ler daha önemli. Upgrade yapmıyorum bu parayı bir sonraki güncellemede gelen yeri açmak için harcayacağım.
Bence bugün çıkar ya. Belki otuza kadar bütün dünyaları çıkarırlar.
otuz, on, on dünya getirirler. on bir dünya mı getirirler? on dokuz dünya var. Yani bir dört beş dünya getirmeleri lazım. Çünkü bir günde iki güncelleme geldiğini gördük.
Ya yazılımcı boştaysa, yazılımcı boştaysa yapar.
İki gün geldi.
Neyse, oynayacak mısın?
E, norm, normalde ilk gördüğümüz, e, ilk oyuna geldiğimde en fazla bu Farm Life vardı. Ama Volcanic Valley geldi. Onu bitirdik. Toxic geldi. Beach, Gold Glory ve Noob World. Noob World'u da bitirdik. Her
Bence bir sonraki böyle biraz daha teknolojik bir alan olur.
Oo doğru. Teknoloji olur, evet. Teknolojik bir yer daha iyi olur bence. Ya uzaylı bir yer olur. A, Bacon. Bacon da olabilir. Noob'dan sonra Bacon da olabilir. Roblox oynayanlar bilir. Ben çok oynamıyorum ama biliyorum yani. Aa. <laughs>
Bak bu da ortadan gidiyor, taktik yapmış.
Ortadan gitmiyor aslında.
Ortadan ortadan. Önce sağdan gidiyormuş. Ama işi kötü tarafı şu.
Sağdan gidiyoruz.
Bu pilotlara yaklaşınca bir anda çekebiliyor değil mi şeyleri?
Düşün. Bazen de şey olmuştu böyle e, nasıl söyleyeyim, A F K değil de böyle bırakıp para kasıyordum.
Balları hemen alıyor.
Senin oraya senin a, şey e, ben böyle bırakmıştım öylesine para kasmak için bir beş beş dakika falan, bir iki üç dakika falan.
Aa evet, yirmi dakika idle kalabiliyorsunuz yani A F K.
Sonra senin yanına gitmiştim, seni izliyordum. Ee, bir baktım çiçek yanımda doğmuş, beni ittirmiş, bütün para kastım, bütün para yandaki yere gitmiş ya.
Evet.
Çok kötüydü.
Away from keyboard. Bak şöyle yazılıyor.
Ya ben yazamıyoruz.
Aa, sen sohbeti kapatmıştık. Evet. B, B, E, A, B, E, E.
Da, bakın.
B, E, B.
Hatta oyundan çıkıp göstereyim. Şöyle leave game. Bakın bu.
altmış K olmuş. yetmiş beşte yirminciyi istiyor ama geçen altmış olmadan çıkarmıştı on yediyi on sekizi değil mi?
Evet de ya. World yirmi at yirmi yetmiş beş k likes. Ama ha, çıksın artık, on yedi k lazım, on yedi.
Neyse yaparlar ama güzel. Adamlar yapmışlar. Tamam, bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Dur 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 dur.
Çıkınca şey yaparız.
Ne, ne yapacaksın?
Tamam, sen oynamaya devam et ya.
Ne yapacaksın? Niye? Dur. Ee, ne yapalım?
İyi, yapacak bir şey yok.
Dur, dünyaları geziyorduk.
Bir sonraki sunucular gelince.
Dünyaları gösterecektim. Açıl. Ha, açılıyor. Bu arada arkadaşlarınızla oynamayı te- tavsiye ederim. Buradaydık. Winter Wonderland falan. Candyland. Candyland şeker dünyası. Şeker dünyası şeker. Var da ben şu taktiği hiç oynamam. Bakın. Arıların üstüne çıkıp gezintiye çıkabiliyorsunuz bak. Bu arada yapay zekasının güçlendirilmesi lazım.
Bazen arılar üst üste çıkıyor değil mi? Bir çiçeğin başında kalıyorlar.
Bir de topla.
Uzun süre hareket etmiyorlar.
Dur ya. Bak hareket etmiyorlar dedik. Şimdi full hareket etmeye başladılar.
Birazdan donarlar ha. Bak çıktılar üst üste bak. Tek tek satıyorlar.
Aa!
<laughs>
Aa bak.
Kraliçeyi taşı.
Kraliçe arıyız evet. Aa. Ya daha demin ne güzel binmiştim üstüne. <laughs> Neyse Candyland de böyle işte. Ee, Jungle Road. Şöyle. Jungle. En hızlı biten yer burası olmuştu. Ee, beraber çok hızlı bitirmiştik, hatırladın mı?
Evet. Sunucularda en fazla altı kişi izin vermişler. Altıgen olsun diye mi acaba?
Evet. Muhabbetler alt, altıgen miydi ya? Bakayım.
Bu teleporttan gidip başka yere geçebiliyorsunuz.
Burada. bir, iki, üç, dört, beş. beş. Beşgen.
Olur mu? iki altı, iki yüz, iki yan.
Bir dakika. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Ha, o yüzden altı ama iki kişi gitti. Moon Landing. Moon Landing o kadar kısa sürede bitmemişti. Dur satayım. Azaltmış zaten donmuş.
Ee, burası da böyle. Aslında bizim bilgisayarda donmuyor da.
Bir taktik daha vereyim mi?
Evet.
Travel yaptığında bütün çiçekler bir daha açıyor.
Evet ve ya arkadaşlarınızla oynuyorsanız Travel'dan şu an olduğunuz yere gidin. Arkadaşınız arkadaşınız böyle çiçekler, hem çiçekler büyüyor hem arılar bir yere toplanıyor hem de aldığınız parayı satmış oluyor. Mesela burada ya Moonlanding'deyim. Kapattım. Sattım. Yürümeme gerek kalmıyor. Ve arılar da buraya toplanıyor. Çiçekler büyüdüğünde arkadaşı sömürüyor, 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 sonra yer açıyor. Bu kadar. Bizim taktiğimiz bu işte. Sizin başka taktikleriniz varsa yoruma yazın. Sonra Enchanted Forest, Enchanted Forest, Enchanted. Evet, Enchanted. E böyle. Enchanted Forest. Ha, güzel parlatmışlar ha. Baksana.
Hmm.
Uuu. Ee, ondan sonra Vah! Portalın üstüne çıktım.
Okyanusta gezebiliyorsunuz.
Ha, burası okyanus diyor babam ama bence okyanus değil. Okyanus?
Okyanus bunlar da iskele.
Hayır. Okyanus burası. Ha?
Bu ocean ya, alan olarak bu.
<laughs> Oho. Bu ağaç bildiğin. Bu nasıl çiçek? on üç K mı? <laughs> Hiçbir şey değil bu. Eskiden bir K bir K geliyor diye ne kadar seviniyorduk. Şimdi e, eskiden on beş K seviniyorduk. Şimdi on beş milyona bile sevinmiyoruz ya. on beş milyon geliyor çünkü. Oo, oh, Mythical'lara bak diyeceğim de adam da Divine çıkmış. Divine ne ya? Divine, Divine. Divine ne? Ama ya şu an kıskandım biliyor musun? Baba, kıskandım.
Hı?
Bize niye çıkmadı?
Şans yüzde beşmiş ya. Çok zor bir ihtimal.
Graveyard. Graveyard. İlk başta on beş K veriyor. Hiçbir şey. Sizin için çok yüksek olabilir ama bizim için hiçbir şey. <laughs> Şuna bak, elli üç K ne? Bize on, yüz milyon lazım. yüz milyon. bir milyar lazım. Music landı. Music, a music, a music, and music, a land, a music, a land, a music.
Music Land, sonra School Surprise. Şöyle. Sonic. on üçüncü dünya. on üçüncü dünya neresiydi? Aa, School Surprise sana da aynı dünya. Aslında aynı değil. Biz yirminci dünyadayız ama. Hmm. Bu arada bu çiçekler tahtadan, baksanıza. Bu çiçek tahta çiçek. Çiçek. iki yüz K. Tamam. iki yüz K. Sonra School Farm Life. Farm Life İlk baştaki dünya çiçekleri ilk baştaki dünyaya çok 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 hatta tıpatıp aynı diyebiliriz yani. Ama alan yeri aynı değil. Şey, çiçekleri çok benziyor. En son o Noob, Noob dünyasında da yer çok benziyordu. Volcanic Valley. Volcanic Valley. Volkan. <laughs> Volkan yani bildiğiniz volkan. <laughs> Bir şey yok yani. Ya arılarla yarışa giriyorum. Bak çiçek, çiçek toplamak için arılarla yarışa giriyorum ya.
Çok hızlılar ha.
Tavsiye upgrade'leri yapın. Ya toksik ya.
Burada çok uğraşmıştık değil mi?
Karnım bulandı. Karnım bulandı ya.
Arılar arılar şey arılar çalışamıyordu toksitten.
He, şuna bakın.
Bayağı uğraştırmıştı burası.
Evet ya öyle bir şey var ya da e, tesadüfe geldi. Bir milyon, bir milyon, bir milyon, bir milyon ne? Bir milyon. Milyon. Milyar ve milyonun karışımı.
Hmm.
Milyon.
Milyor.
Ne yaptı? Milyar, milyon.
Sen üç milyor.
Aha. Beach Factory. Factory miydi ya? Bakayım. Dur.
Faktörü değildir.
Fe fashion.
Vocation.
Vacation. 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 üç milyon. <laughs> üç milyon. Gold Glower. Aa, arı götürüyormuş dedim, bir yere takıldı bu. Deli boyun takıldı, arı götürüyormuş. Yumurtaya benzettim. Yumurta sarısına benzettim ya.
<laughs>
Hakikaten benziyor he.
Hazır model kullanmışlar. yedi milyon. Milyar milyar. Şimdi bir de en son Noob World. Buranın yeri zaten tıpatıp aynı ilk baştakiydi. Bu arada bu yerler garip grup yerler şey yanlış çıktı. Aa, babam da gülen yüz çıktı, bende ne çıktı ya?
İtalya gibi duruyor değil mi? Ya da başka bir açıdan bakmak mı lazım acaba?
Ya babama tesadüf gülen yüz çıktı ya bana tesadüf. Bana bir şey çıkmadı. He? Değil mi? Yanlış.
Belki bir anlam vardır da. Bitti mi bütün haritalar?
Evet bitti.
O zaman yeni güncelleme gelince bir daha bakalım ha.
Evet. Ne gel ne ne yeni ne şey ee, ne güncellemesi istiyorsun, yeni güncelleme?
Neyse, oyun donmuş olabilir bu arada. Ona göre bakarsınız. Vallahi teknolojik bir şeyler olursa sevinirim.
Ha başka ya da adı değil.
Ha, bilmiyorum ki.
Ben böyle ne isterdim söyleyeyim, yeni bir upgrade, yeni bir para birimi ve birkaç tane ada ve ara, e, bir worker, workerların e, yapay zekasının yükseltilmesi.
Ha evet, o şart. Tamam o zaman. üç, iki, bir.
Ya workerların yapay zekasını yükseltsinler.
Kendine iyi bak.
Ne yapıyorlar söyle?
Hoşça kal.
Ne yapıyorlar söyle?
Like atmayı ve abone olmayı, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.
Bakın. Bakın. Bir bütün bütün arılarınız bir çiçeğin başında böyle üst üste sıralanmış bir şekilde bulursanız şaşırmayın. Bize sürekli oluyor.
<laughs> Evet.
Böyle ta böyle bütün haritayı dolaşıyorlar. Yeniden gelip bir daha dolaşıyorlar.
Evet.
Öyle satıyorlar.
Yapay zekalarında biraz gerilik var.
Evet.
O zaman kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Bye.